Çünne Bayburt, çünne Bayburt, çünne sende nem kaldı. Çünne Bayburt, çünne Bayburt, çünne sende nem kaldı. Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. Hasan kalasında yavrum ceketim kaldı. O cekettir güzel eder adamı. O cekettir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. De get Bayburt, de get Bayburt, de get sende nem kaldı. De get Bayburt, de get Bayburt, de get sende nem kaldı. Hasan kalasında yavrum köyneyim kaldı. Hasan kalasında yavrum köyneyim kaldı. O köynektir güzel eder adamı. O köynektir güzel eder adamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı. Ergen kızlar alsın benim kadamı.
Kadehimi Şaban'ın büyük başarısına kaldırıyorum.
Fevkaladeydin hayatım.
Seyircileri nasıl meslettin değil mi?
Bomba gibi patlattık galayı.
Haklısın müdür. <laughs>
Seni kutlarım Fethi Bey.
Oo, sağ olun Cemal Bey.
Yeni bir cevher keşfetmişsin.
Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız?
Sağ ol. Beni Şaban Bey'le tanıştırmayacak mısın?
Tabii tabii. Şaban, Cemal Bey, meslektaş. İzmir'de gazinoları var.
Öyle mi? İyi.
Merhaba ciğerim.
Oo, merhaba ciğerim.
Buyur.
Başarınıza. Beklerim, buyurun bizim gazinoyu da şenlendirin.
Sen ne diyorsun babam, dur hele. Kaymağını toplayalım, sonra düşünürüz.
Seni bilirim, 3.30 paraya kapatmışsındır garibi.
Uyandırma. <laughs>
Afiyet olsun Şaban Bey.
Vay afiyet olsun ciğerim. Hadi hoppa.
Gel benim gazinomda sahneye çık, sana bir aylığına 500 bin lira vereceğim.
500 bin. Tamam oldu, ben gidiyor.
Nereye?
500 bin veriyor.
Ben 1 milyon veriyorum.
1 milyon mu?
Evet, başkasıyla çalışamazsın. 1 milyon veriyorum.
Duydun işte. Ne dikilip duruyorsun? Başkasıyla çalışamam. Hadi bak. Hadi.
Öyle olsun.
Hı?
Yalnız biz her zaman birbirimize muhtacız Fethi Bey. Görüşürüz.
Görüşürüz ödük herif. Şu bizim parayı versene Fethi Efendi.
Tas tamam 1 milyon. İyi saydın mı?
Tamam. Allah bereket versin. Şu çuvala koyalım. He?
Seni ben keşfettim. O Arap Cemal'e yedirir miyim hiç?
Yedirmezsin.
Al şekerim, balla süt.
Niye o?
Sesine iyi gelir.
Bırak canım o çocuk mamasını. Görmüyor musun, rakı içiyoruz. Bu biber acı değil. Kaç kere söyledim Fethi Efendi? Sofrada Entep biberi isterim diye.
Koş git acı biber getir.
Hadi ulan, hadi be!
Baş üstüne efendim, baş üstüne.
Ha, yarın bir de film mukavelesi yapacağız.
Yapalım.
Ay, şimdi de film artisti mi olacaksın?
Evet. Kaç para alacağız?
500 bin.
Hayır, 1 milyon. Bırakıp gitme dedim, beni terk etme dedim. Sabuha çok bekledim, haber bile vermedin. Vicdansız sabuha, sabuha, sabuha.
Sabuha, ah! Sabuha! Vicdansız!
Kalbim aşkınla yanmış, meğer gönlüm aldanmış, yalan sevgine kanmış, alın yazım karaymış, vicdansız sabuha, sabuha, sabuha.
Ula benim karılara bak! Ne bakarsınız? Size başınıza dünyayı zindan ederim! Bu evde bu it oğlunun sesini bir daha duymayayım, vallahi vururum, gebertirim hepinizi! Defol! Bu namussuzun sesi de ne arıyor burada?
Köyün mesarifleri için ilk elden 200.000 lira gönderiyorum. Vay, 200.000 lira. O şaşkaloz Zülfü Ağa'ya sakın minnet etmeyin. Ey gözünü sevdiğim Şaban'ı ne güzel asip takmış ağaya. <laughs> Şaşkaloz Zülfü Ağa, vallahi bayılmış Şaban'a. Tam yakıştırmış herife. <laughs> Şaşkaloz Zülfü Ağa. Lafa bak, lafa. <laughs>
Bana mı dirsen muhtar?
He? Yok haşa ağam, vallahi ben dememişim. Aha Şaban Bey'imiz söylemiştir ha.
Ula götü boklu bir baldırı çıplak da kim oluyor ki bana lakap takıyor? Elin hırbosu nereden be oluyor?
Zülfü Ağa, sözlerine dikkat et. Benim sevgili damadıma laf ettirmem evelallah.
Ula bakırım da şehirde biraz anırmaya başladı diye köyün eşeği itibar görüyor. Bundan sonra onun ismini ağzına alanı kovarım köyden. Bir daha onun türküsü çalınmayacak bu köyde.
Şaban'ım yollamış bana.
Ciğerim Hatice'm, seni çok göresim gelmiştir. Hiç merak etme, pek yakında gelip senin başlık paranı ödeyeceğim ve de Şaşkalos Zülfo'ya nispet anlı şanlı düğün kuracağım. O melul melul bakan koyun gözlerinden, elma gibi yanaklarından ve de kiraz dudaklarından öperim. Muha, muha, Hatice'm benim, kurban olayım.
Ah ah, buradayken kıymetini bilemedik. Erkek diye Şaban'a derim ben. Kız Hatice, turnayı gözünden vurdun.
İstanbul'da fıldır fıldır etrafında dönen şehir tangolarına bakmadı. Beni unutmadı Şaban'ım.
Hoş geldiniz bacılarım. Nasılsınız?
Sağ ol.
Ben de iyiyim. <laughs>